Valiler kararnamesiyle Çorum'dan Erzurum'a atanan Vali Mustafa ÇİFTÇİ görevine başladı. Vali Mustafa Çiftçi'yi vali yardımcıları, ilçe kaymakamları, kurum müdürleri, şehit yakınları ve gaziler karşıladı.
Sen gel, sen.
Vali Çiftçi karşılamanın ardından valilik makamında göreve başlama yazısını imzaladı. Vali Mustafa ÇİFTÇİ göreve başlamasının ardından yaptığı ilk açıklamada Erzurum'un geliştiğine dikkati çekti.
Daha önceden 2 yıl süreyle Tekman'da görev yaptığımdan dolayı Erzurum'a bir aşinalığım var. Yani Erzurum'u 20 yıl öncesinden tanıyorum ama bugün itibariyle dün geldim buraya. Çok değişmiş buldum, çok gelişmiş buldum. İnşallah bundan sonra da Erzurum'un daha iyi noktalara geleceğine inanıyorum.
ÇİFTÇİ, Erzurum'un bir Selçuklu şehri olduğunu vurguladı.
Kadim bir Türk şehri. Şehirde 109 tane tarihi caminin olması, 26 tane türbenin olması buranın bir Selçuklu ve Osmanlı şehri olduğunu gösteriyor. Ahmet Hamdi Tanpınar diyor ki Erzurum Türkiye manzarasına 1893 metre yükseklikten bakan bir şehirdir diyor. Dolayısıyla ilimizin bu şekilde bir yükseltiye sahip olması kış sporları açısından, özellikle de kayak sporu açısından burayı önemli bir merkez, cazibe merkezi haline getiriyor. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman gerek tarihi ve turistik açıdan, gerekse tarım ve hayvancılık açısından, sanayi ve ticaret açısından, alan büyüklüğü açısından Erzurum Doğu'nun başkenti unvanını fazlasıyla hak eden bir şehir.